Vermiyoruz, vermiyoruz. Tartışması, ya, yapacağım şimdi tartışmasını. milleti. Ya ticaret bakanını ararız sıkıntı yok. Ben numara müşterilere yardımcı olamıyorum. Ben şikayetimi yapacağım şimdi evet, benim beni şu aldığım ya 130 lira rafta buraya geliyorum 190 lira böyle bir rezillik olamaz hayır kabul etmiyorum ben bunu. Böyle bir şey yok bu benim aldığım raf fiyatından geçecek hanımefendi. Böyle bir şey olmaz. Ben böyle susacağım. Millet susacak. Böyle geçirmeye devam edeceksiniz ayıptır söylemesi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet, Tam kim polis arayın şikayetçi olun benden. Tam polis arayın benden şikayetçi olur musunuz? Merci Güvenliği ederim. çağırın. <gülüyor> ya. <gülüyor> ya Allah aşkına. <laughs> haksız isem haksız <laughs> değil. 130 liraya raf fiyatı var. Kasada 190 liraya. Ya böyle bir şey yok ya. Burada insanları galyana getirmeyin. Getiririm abi. Bu insanın bu insanın sizi ilgilendirmez. Bu böyle bir şey yok ya. Çağırın. Çağır lan polis çağırsan de. Çağır. Böyle bir rezillik yok ya. Ben 130 liraya alacağım, 190 lira olarak olacak ha. Bu milleti eşek yerine koymaktır ya. Ha bile ben yalnız o videoda çıktım. Yalnızdayım diye sürekli atacağım mı sosyal medyada?